Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. Şans Topu çekilişi heyecanlı canlı yayında Şans Merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, Şans Merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şimdi ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şans topu çekilişi heyecanında makinemizde tüplere yerleştirilmiş otuz dört adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri şans topu çekilişi heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde e, şans topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları şeffaf bir şekilde el değmeden iki makinemiz birlikte belirleyecek. otuz dört adet topumuz makinemizde var. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da on dört adet topumuz makinemizde var. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye bir milyon dört yüz seksen üç bin beş yüz seksen beş T L. Saatler yirmi sıfır iki. Bakalım şans topu çekilişi heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki otuz dört adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında, şans merkezimizde, şans top çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için de toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara beş. İkinci şanslı numarada sıra. on yedi makinemiz tarafından sizler için belirlenen ikinci şanslı numara. Peki üçüncü şanslı numara, saatler yirmi sıfır dört. Şans topu çekilişi heyecanı artıyor. yirmi bir, üçüncü şanslı numara. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken hemen önemli bir hatırlatmamız var. Sizlerle paylaşalım. Tüm oyunlarımızda bütün büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. yirmi yedi makinemiz tarafından sizler için belirlenen dördüncü şanslı numara. Bir önemli hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sırada beşinci şanslı numara var. beşinci şanslı numara bu makinemizin bu heyecanda sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak. Beşinci şanslı numara bir. Evet, şans topu çekilişi heyecanında. Şimdi heyecan diğer makinemizde devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda görüyorsunuz şu anda. Tüplere yerleştirilmiş on dört adet top bulunuyor. Saatler yirmi sıfır beş. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki on dört adet topu kürenin içerisine aldı. Şans topu çekilişi heyecanındaki son şanslı numara için de şans merkezimizde canlı yayında toplarını karıştırmaya başladı.
Makinemizin sizler için belirlediği son şanslı numara beş. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans top çekilişi heyecanında şanslı numaralar sizler için iki makinemiz tarafından belirlendi. Hemen bir kez daha paylaşalım. bir, beş, on yedi, yirmi bir, yirmi yedi, beş. İki makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye bir milyon dört yüz seksen üç bin beş yüz seksen beş T L. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz ve o dakikalara kadar da şimdilik hoşça kalınız diyoruz efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.